Venezuela muhalefet lideri Maria Corina Machado iki bin yirmi beş Nobel Barış Ödülünü nasıl aldı? Gelin öğrenelim. Maria Corina Machado, Venezuelalı bir muhalefet lideri, siyasetçi ve demokrasi savunucusu ve aynı zamanda endüstri mühendisi kendisi. Ülkesinde demokratik haklar, özgür seçimler ve insan hakları için yıllardır mücadele ediyor. Nobel Komitesi onu karanlıkta demokrasinin ateşini yakan cesur bir örnek olarak tanımlıyor. Venezuela'da lider Nicolas Maduro yönetimi uzun süredir baskıcı, seçimleri kontrol eden bir rejim olmakla suçlanıyor. Machado iki bin yirmi dört seçimlerinde aday olmasına rağmen engellenmiş, ardından ciddi baskı ve tehditlerle karşılaşmış. Buna karşın bazı çevrelerde ödülün politik bir seçim olduğunu ve Machado'nun siyasi duruşunun tartışmalı olduğu da söyleniyor. Sonuçta Maria Corina Machado, demokrasi için mücadele eden bir lider olarak Nelson Mandela, Malala gibi isimlerle aynı kriterde değerlendirilip Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Nobel Barış Ödülü sadece savaşların bitirilmesi değil, demokratik haklar, insan hakları ve barışçıl mücadele için de verilebiliyormuş. Ben de yeni öğrendim. Peki sence bir gün bizden biri de böyle bir ödüle layık görülür mü? Yorumlara yaz. Beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutma.